Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda e, P U B G Mobile'da e, drop yemeden akıcı bir şekilde nasıl oynayabiliriz? E, bunun ayarlarını göstereceğim size. E, tabi bu ayarları yapsanız bile gene e, işlemcinizin gücü dahilinde olacak her şey ama en azından bir, bir nebze de olsa sizi rahatlatır. Arkadaşlar şimdi masa üstüne geldik. İlk başta şuradan bilgisayarıma giriyoruz. Arkasından gelişmiş sistem ayarları var. Buna giriyoruz. Ondan sonra burada performans diyor, görsel efektler, işlemci zamanlaması, bellek kullanımı ve sanal bellek. Bunlar buna ayarlar diyoruz. Buradaki amacımız arkadaki görselliği en aza indirip RAM kullanımımızı azaltmak. Buradaki ayarları şu an benim yaptığım ayarlar gibi yapabilirsiniz. Biraz bekleyin burada. Arkasından, e, buradan denetim masasına giriyoruz. Güç planını seçin diyor burada. Güç planını seçine tıklayın. Bunu yüksek performansa tıklayıp bırakmayın. Neden bırakmayın? Buradan plan ayarları değiştir deyin. Şunu kapatabiliriz. Buradan gelişmiş güç ayarlarını değiştir diyelim. Arkasından bunu aşağı indirdikten sonra burada işlemci güç yönetimi var. Şimdi normalde yüksek performansa çektiğimiz zaman bunun ayarı yüzde yüzde olur. Yani hiçbir işlem yapmazken bile senin işlemcin her zaman yüzde yüzde çalışır. Biz bunu istemiyoruz. İşlemci niye hep yüzde yüzde çalışsın? Hem ısınır, ömrü kısalır, hiç gerek yok. Biz sadece işlemcinin ona yirmiye düşmesini istemiyoruz. Yani oyun içinde herhangi bir işlem yapmazken işlemci kendini yavaşlatıyor. Bu sürede biz takılma veya drop yiyebiliyoruz. O yüzden bunu yüzde kırk veyahut da yüzde elli yapalım. Ben kırkta bırakmışım en son. Bunu yüzde elli yapalım. Arkasından burada işimiz bitti. C T R Alt Del yapıyoruz. Şurada ayrıntılarda dur bir saniye, şu an açmadan açılmayacak. Şuradan bir açalım hemen. Şuradan oyunlarım diyelim. Başlat diyelim. Şuradan kapatalım şimdi. Oyunumuzun arka planı bir açılsın. Android Exe bir gelsin. Android Emülatör Exe. Şimdi arkadaşlar buraya Android Emülatör Exe diye bir dosya gelmiş olması lazım. Aynen bu. Bunun öncelik ayarını yüksek yapıyoruz. Bunun videosunu e, ayrıyetten çektim ben. Kanalda var. Oradan yapabilirsiniz bunu. Bundaki amacımız da gene arka planda herhangi başka bir şey, Discord olur, O B S olur, bir şey açıkken bizim önceliğimizin Android Emülatör Exe olması. Yani işlemcimizi buna yoğunlaştırmamız. Buradan bunu da kapatalım. Bu işlem önceliğini yükseğe alıyoruz. İşlem önceliğini yükseğe aldıktan sonra şuradan çalıştırıyoruz. Biraz hızlı geçtim. Tekrar yapalım. Çalıştıralım. Yüzde temp yüzde yazıyoruz. Bunların hepsini ben daha şimdi temizledim. Hatta biraz silmeyi deneyelim. Bu silinmeyen kısımlar çıkıyor. Bunlara atla diyoruz. Ya bir tane bir şey gitti sadece. Daha e, yirmi yirmi beş dakika önce yaptım ben bu işlemi. Arkasından tekrar çalıştır yazıyoruz.
Kökten silelim. Temp yazalım. Gene burayı da siliyoruz. Direkt. Ben bunları sürekli yapıyorum arkadaşlar. E, çünkü arkada boş veri tutmasını istemiyorum bilgisayarın. Bu işlemi de yaptıktan sonra e, P U B G'nin doksan F P S emülatör ayarı var. Onun da videosu var arkadaşlar. Onu da oradan yapabilirsiniz. Onu da orada anlattım. Onun arkasından Radeon ayarlarına girelim. Nvidia ayarları varsa Nvidia ayarları olur arkadaşlar. O fark etmez. Buradan gelişmiş diyelim. Aslında bizim burada bizim için önemli olan kısımlar örtüşme önleme. Bunları uygulama ayarlarını kullan diyebilir. Çünkü en düşükte kullanıyoruz zaten. Ama onun dışında kendimiz de uygulamayı geçersiz kıl uygulama ayarlarını deyip buradan iki x en düşüğe alabiliriz. Ben bunları uygulama ayarlarını kullanda bırakıyorum. Ama daha yani gene de kasıyor diyorsanız bunları iki x'e çekin. E, e, doku filtresini. Performansa Nvidia'da da bu şekilde, isimleri değişik biraz ve Nvidia biraz daha detaylı izin veriyor sizin işlem yapmanıza. Arkasından mozaik kullanmayı da geçersiz kıl deyip iki x'e çekebilirsiniz. Bu işlemi de yaptık. Şimdi bu sonraki işlemimiz ne olmalı? Şuradan Gameloop'umuzu açalım. Şuradan üç çizgiye tıklayalım. Ayarlara bakalım. Ben şu an bunu DirectX'te oynuyorum. Çok rahat oynatıyor bana. Düzgünleştirme kapalı. Laptoplarda bu önemli. Dahili ekran kartına öncelik tanı. Bunlar işaretli olacak zaten. E, laptoplarda bu kısım önemli çünkü laptoplar iki ekran kartını da görür. Hangisini kullanıyorsanız ona göre işaretleme yapın. Masaüstü bilgisayarlarda driver'ı yüklediğiniz an taktığınız harici ekran kartı dahili ekran kartına dönüşür. Onu da fark etmiyor. Gene de tıklamayın harici bir ekran kartınız varsa. Hafızayı sekiz gigabayt verdim. sekiz gigabayt RAM verdim. sekiz tane de işlemci verdim. sekiz tane de işlemci verdim ben burada. Benim çözünürlüğüm bin seksende. Şimdi size bunu bin seksen yapın demeyeceğim. Bunu e, ne kadar düşürürsen, şimdi evet, e, daha çok işlemci bazlı bir oyun ama ekran kartı sonuçta bir işlem yapıyor. Bunu ne kadar düşürürsen arkada ekran kartı e, sana görüntüyü verirken o kadar daha rahat çalışır. İşleme alanı daralıyor çünkü. Bunu ne kadar düşük yaparsan performanstan kazanç sağlarsın ama görüntüden fedakarlık etmiş olursun. Ben de e, bin seksende ama bunda da oynayabilirsin. Bunda da oynayabilirsin. Yani bilgisayarın hangisinde sıkıntısız çalışıyorsa o format seçmen senin için daha iyidir. Arkasından oyun ayarlarına giriyoruz. Oyun ayarlarında S D yedi yüz yirmi p'de ve akıcıda bıraktım arkadaşlar. Yükseğe aldığım zaman kasıyor mu? Kasmıyor. Ama ani aksiyona girdiğin zaman ufak droplar atabiliyor. Ben ufak drop atmasını istemiyorum. O yüzden görüntüden biraz fedakarlık edip bunları S D ve akıcıya çektim. Bu da F P S'e doksanda. Şimdi buradan oyunumuza bir girelim. Öncelikle bir oyun içi ayarlarımıza bakalım. Oyun içi ayarlarımız nasıl olması gerekiyor. Şimdi arkadaşlar oyunumuzu açtık. Buradan ayarlara giriyoruz. Hemen burayı hızlıca anlatayım. Buradan grafik ayarlarına giriyoruz. Lobiye dön, savaş. İkisi de aynı olacak. Akıcı aşırı. Şu kare hızı aşırı da olmazsa eğer, e, düşükte bırakırsan yirmi F P S'in üstüne çıkamazsın. Bu telefonlar için çıkmış bir şey aslında. Ka-, bunu ne kadar aşırıya çekersen şarjın o kadar hızlı geçer. Çünkü ekranın saniye dokudu kare hızını ayarlıyorsun. Bunu biz bilgisayarlarda şarj derdimiz yok. O yüzden Performans istiyoruz. Bunları aşırıya çekiyoruz. Düzgünleştirme kapalı. Grafikleri otomatik olarak ayarla kapalı arkadaşlar. Bu zaten e, kendimiz en düşük ayarlara çekiyoruz performans alabilmek için. Bunlar bu şekilde olacak. Buradan sonra kapat diyoruz. Şimdi gel gelelim e, diğer konuya. Bilgisayar çok daha kötü olan kardeşlerimiz var. Onlar nasıl oynayabilir? Şimdi buradan F dokuza bastık arkadaşlar. Buradan F dokuza bastığımız zaman Android Emulator Exe'nin e, gizlediği uygulamalar çıkıyor. Tarayıcımız, ayarlar e, vesaire vesaire. E, şimdi bunun için önce buradan tarayıcımıza bir giriyoruz. Buraya girdikten sonra G F X Tool yazıyoruz. Tıklıyoruz. Bunu indir diyoruz. Uygulamamız indi. Buna tıklıyoruz. G F X Tool'u kur diyoruz bilgisayara. Şimdi arkadaşlar e, G F X Tool'u yükledik. Buradan tıklıyoruz. Açılıyor. Bu G F X Tool dediğimiz ne? Ya diyoruz ki şimdi biz oyun ayarlarını zaten düşürdük. Ama bu programda diyor ki ben daha fazla düşürebilirim istersen diyor. Bunun en üstte çözünürlüğümüz var. Buradan en başta söylediğim gibi çözünürlükten e, çözünürlüğü ne kadar düşürürsek görüntüden fedakarlık ederken performanstan kazanım sağlarız. Bu smooth düşük dedi. Bunları e, bu tarafa dokunmayın. Şuradan F P S modu var. F P S default'tur. F P S'i doksan F P S yaptıysanız doksana işaretleyin. Anti-aliasing'e falan dokunmayın. Bunlar disable'da kapalıda kalsın. Gölge efektleri falan arkadaşlar. E, bu low'da kalsın. Zaten alttakileri direkt en düşüğe çekiyor. Arkasında bu efektler var. Ben bunları yapmıştım zaten. E, bunların efektlerin hepsini low'a çekiyoruz arkadaşlar. Ağaç görüntüleri falan e, nasıl olsun diyor. Hatta şurada e, items, e, şunu da şunu da low'a çekelim. Color formuna dokunmayın. Arkasından light effect'i low yapın. Bunlar kapalı. Başka ne? Ha, ses. Alttan sesi ultra yapın arkadaşlar veya e, high yapın, hangisini kullanıyorsanız. Yukarıdan da bir nokta iki globali seçtikten sonra buradan direkt accept diyorum.
Bu arkadaşımın
Arkasından accept Run Game'e dönüşüyor. Reklamı izledikten sonra buradan Run Game diyoruz. Dediğim gibi e, G F X Tool'un bize faydası var olan düşük ayarları daha da fazla düşüğe çekmemize olanak sağlıyor. Evet arkadaşlar, e, bugünkü videomuz da bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Esen kalın.